K noktasını EH üzerinde nereye alırsak alalım alan değişmez. Çünkü buradan karşıya olan uzaklık sabittir. Taban uzunluğu da sabit olduğu için K'yı H gibi düşünebiliriz. Öyleyse ABH üçgeni, yani ABK'yı buraya getirdiğimizde oluşan üçgenin alanını bulabiliriz. B'den H'a kadar olan burada köşegen 3, 4, 5 üçgenine göre 5'tir. Aynı zamanda karşı tarafa dik olan uzaklık olduğu için yüksekliktir. 5 çarpı 10 bölü 2'den 25 olur. Doğru cevap C seçeneğidir. K ile F'yi birleştirdiğimizde ortaya çıkan ara kesitte KFB dik üçgeninde KB hipotenüstür. Öyleyse burada dik üçgenin kenarlarını bularak ulaşalım. Burası 8'dir. Çünkü kare deniyor. Burası da 8'dir. Öyleyse 8'in karesi artı diyoruz. 8'in karesi artı kök 161'in karesi. Buradan 8'in karesi ve 161 gelir. BF'nin karesi ile KF'nin karesi, yani bu ikisinin kareleri toplamı karekök olduğu için bunların toplamının karekökünü almamız gerekir. Burası toplam 289 bulunur. O da 17'nin karesi olduğu için sonuç 17'dir. Doğru cevap C'dir. Buraya x diyelim. Bunlar da birbirine eşit olduğu için x olacaktır. 4'ü yazdıktan sonra A ile K'yı birleştirip ara kesitte bir dik üçgen bulduk. Buradaki AK uzunluğunu bulmak istersek x'in karesi artı 4'ün karesi olur. Diğer tarafta da yine x'in karesi vardır. Burada da 2x'in parantez karesi var. Yani 4x kare. Bunlar gittiğinde burada da 2x kare kalır. 16'yı 2'ye böldüğümüzde 8, x uzunluğu buradan 2 karekök 2 bulunur. HK uzunluğu bunun 2 katı olduğu için 4 karekök 2 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. 6, 8, 10 dik üçgeni var burada. AC uzunluğu 8'dir. Bunu AC etrafında 360 derece döndürdüğümüzde yarıçapı 6, yüksekliği 8 olan bir koni oluşur. Buna göre pi çarpı 6'nın karesi çarpı 8 bölü 3 diyebiliriz. 36'yı 3'e böldük 12. 8 ile çarptığımızda da sonuç 96 pi olur. Doğru cevap D'dir. Kare dik piramit olduğu için D ile B'yi bu şekilde birleştirdiğimizde karenin köşegeni buna göre 4 kök 2 olacaktır. T'nin iz düşümü tam köşegenlerin kesim noktası orta nokta. Köşegenin de yarısıdır buradaki parça. 2 kök 2 olur. Pisagor teoremini uyguladığımız zaman h burada 9 eksi 8'den 1 olur. H kare eşittir 1'den. Buna göre de hacmi bulmak istersek taban alanı 16, yükseklik 1 bölü 3 olur. Sonuç buna göre E seçeneğidir.
Önce kesilmemiş gibi düşünelim. 5'e 10 olan bir alan çıkacaktır. 5 çarpı 10 üstteki parça. Yandakine bakacak olursak yüksekliğimiz 1. Buradaki uzunluğumuz da 10 olduğu için 1 çarpı 10'dan 10 gelir. Diğer tarafta da burada 5 var. Yükseklik yine 1 olduğu için 5 çarpı 1'den de 5 gelir. Her yüzeyden 2 tane olduğu için çarptığımızda kesilmeden önceki dikdörtgenler prizmasının toplam alanı 50 artı 10 60, 5 de burada 65, 2 ile çarptığımızda 130 olacaktır. Şimdi buradaki alan ön tarafa doğru getirdiğimizde, şu alanı da sağ tarafa getirdiğimizde yan tarafta çevreleyen yüzeyde herhangi bir eksilmenin olmadığını görüyoruz. Eksiklik sadece üst ve alt taraftaki buradaki dikdörtgen parçalardır. Burası 3 santimetre, tamamı 5 santimetre olduğu için şuradaki parça 2'dir. 10'dan da 4 çıkardığımızda burada 6'dır. 2 çarpı 6 tavanda ve tabanda 12 12 24 santimetre karelik bir azalma vardır. Buradan 24'ü çıkartırsak 106 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Simetri olduğu için AB yayı burada yarım çevredir. Çevre 12 pi yapar. O da 2 pi r diyecek olursak sadeleştirdiğimizde r eşittir 6 bulunur. T'nin iz düşümü olan merkezden kenara kadar 6'dır. Koninin yüksekliği de burası karekök 13'müş. Pisagor teoremini uyguladığımız zaman burada 6'nın karesi 36. Buradan da 13 gelir. Topladığımız zaman 49 olur. Karekökünü aldığımızda 7'dir. Simetri olduğu için diğer tarafta 7'dir. Toplam 14 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. Farklı kenar uzunluklarının kareleri toplamının karekökü cisim köşegenidir. X kare artı 3'ün karesi 9, kök 42'nin karesi de 42'dir. Eşittir 10'un karesinden 100 gelir. Bunu topladığımız zaman 51'dir. Diğer tarafa atarsak 49 olur. O da 7'nin karesi olduğu için x eşittir 7 santimetredir. Doğru cevap B'dir.